Bugün sizinle narsistik aldatmanın en belirgin özelliğini paylaşacağım. Çalışmalara baktığımız zaman narsist kişilik bozukluğu olan insanların tek eşli değil çok eşli olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Narsist olmayan bir insanın eşini aldatmasıyla narsist kişilik bozukluğu olan insanın eşini aldatması arasında dağlar kadar fark var. Narsist olmayan bir insan, daha doğrusu narsist kişilik bozukluğu olmayan insan, sevdiği için, başkasına aşık olduğu için, eşine duyguları bittiği için aldatabiliyor. Oysa ki narsist kişilik bozukluğu olan insanlar bunu çok planlı, programlı yapıyorlar. Eşini kiminle aldattığını eşi öğrendiği zaman şok olmasını istiyor narsist. Yani siz eşinizin sizi kiminle aldattığını öğrendiğinizde şoka girmenizi istiyor. Yok canım, mümkün değil, olamaz, inanmam. Büyük bir depresyon yaşamanızı istiyor. Neden? Çünkü narsist ilişkilerini her zaman karşı tarafı yıkmak üzerine oluşturuyor arkadaşlar. Peki narsistik aldatmada narsist sizi kiminle aldatıyor? Baktığımız zaman çalışmalara arkadaşlar, sizin en yakın arkadaşınızla sizi aldatabiliyor. Kendisinin en yakın arkadaşıyla sizi aldatabiliyor. Sizin en yakın arkadaşınızın eşi, kendisinin en yakın arkadaşının eşi, patronu, komşu, asistanı, yakın arkadaşlar, yakın çevre, yani sizin tanıdığınız insanlarla sizi aldatıyor narsist kişilik bozukluğu olan insanlar. Sizin tanımadığınız bir insanla sizi aldatmasının narsist için hiçbir anlamı yok.